Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hadi bir Nemo bölgesine atlayacağım. İnşallah güzel bir video olur. One Man Squad Karakin haritasında bir tane adam geliyor şimdiden. İnşallah oyun silah verir. Haydi oyun şimdi ama baka girme lütfen. Onun baka girdiği yere bak abi ya. Ya kaç kerem ya. Adam gibi bir M dört bul, sonra adamlarla fight yaparsın. Böyle harbiden de fight olmaz. Geliyorlar. Geliyorlar abi bu eve. M dört bulmam lazım. Aha M dört. Abi bu ne ya? Siz böyle bir yerde pusmaya utanmıyor musunuz lan? Son mermiyle aldım o adımda. Gereksiz şeyleri atma zamanı. Şunu da basayım. Sonra şunu da basayım.
Çift M dört. Sizde başka neler var? Şuradan kiti alacağım. Başka da zaten bir şeye ihtiyacım yok. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Aynı eve adamlar pusmuş, bekliyorlar orada deli gibi. Aha. Bir tane daha adam var. S on iki K nedir be? Tamam, şunları da bulduğumuza göre şuna tak. Nefesim daraldı. Vallahi nefesim daraldı. Sen nasıl bir adamsın lan? Lazer var mı sende? Varmış. Tamam, benim komplarım var. Dikey var mı? Dikey, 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 dikey. Dikey yokmuş. Bu adamda neler var? Tamam, bunlarda da bu varmış. Yeter. Tamam. Loot'um iyi abi. Ya. Ben şimdi bu adamı rushlayacağım ve öleceğim, öyle değil mi? Haydi bakalım. İnşallah bir şey olmaz. Aha. Oğlum, gördüm. İki tane baydım. Ona da çok vurdum.
Onu da baydım. Kardeşim sis öyle atılmaz, böyle atılır. Şunu bir öğren. Nereye kaçacağım? Kaçacak bir yer yok vallahi. Oğlum nereye kaçacak? Çok açıktayım. Abi. Arkamdan da ses var. Tek çare rushlamak. Abi bu ne? Arkamda da ses var. Evler çok uygun şu anda. Ya geri çekilmek zorunda kalacağım. Ama rush oynamayı seviyorum. Yani sadece videoda rush oynamıyorum. Arkadaşlarımla beraber de rush atıyoruz da. Aha lan. İki tane baydım valla. Ya. Sen şimdi burada takım arkadaşların seni tutuyor değil mi? Bir şeyle altı aldım, tamam. Abi yeter ya. Vallahi ben rush oynamak istiyorum. üç x spreyim iyi zaten benim. Ölürsek de ölelim. Şu dağı alırsam. Bu bir. Bombam yok. Sende bomba var mı? Bomba. Sis var. Bomba. Hayır. Şaka. Şaka yapıyorsun sen.
Şaka yapan ya sen. O adamı gördüm de oynamak da istemiyorum şimdi o adamı. Çünkü bu adam diğer adamlara çok benzemiyor. Orada adam görür gibi olmuştum ama. Evler en iyi uygun yer bu arada. Diğer alan nereye verecek hiçbir fikrim yok ama. Ya yeter ya. Vallahi yeter. İki saattir dön dolaş dön dolaş. Rushlıyorum abi ben. Korkanın çocuğu olmaz. Baydım. Ee, sen ona nasıl gideceksin? Ee, peki ya ben nasıl gideceğim? Buna da bir sorun. Haydi. Nereden lan? Hile misin? Tamam. <laughs> Nereden oğlum? Nereden o kar doksan sekizi aldım ben? Kaskım kırıldı mı? Yok. Yelekten vuruyorlar zaten. Benim gibi headshot vurmuyorlar ki. Tamam. Arkadaşlar nasıl el oluyor? Eğleniyor muyuz?
Bence eğlenceli oyun. Bir yer altı falan olsa buralarda. Arkamda var da patlayıcım var mı benimki? Yokmuş. Zorda kaldığımda o patlay o bu patlayıcıları almam almalıydım ya. Of. Aha. Abi adam. Çok açıktayım ama. Şöyle. Orayı oradan zaten ben geldim. Orada adam olamaz. Uuu, ben de seni görmüştüm de. Yat lan yere. De Deli misin oğlum? Duvar kırılmıyor, duvar kırılmıyor.
Ben de çektim.
Oha!
Ben sıkışım.
O nasıl bir spreydir lan? Helal vallahi sana. Ben arkama oynarım abi. Bu ne?
Oynuyorum.
Çocuğun spreyi o kadar iyi ki.
Ben arayayım ben kötümün
Abi! Bu adamlar nerede ya? İki problemim var. Bir, önümde adamlar var. Nasıl alana gireceğim?
Ben istedim böyle ya.
İki, çok adam olduğu için mermi sıkıntısı yaşayabilirim.
Ayşe mi?
Arkadaşlar, videoyu çok az durdurdum. Biliyorum. Sıkılmış olabilirsiniz ama maçlar çok şey geçiyor. Ee, nasıl denilir ona? Hayır. Kavga. Kitim kaldı mı lan benim? Kalmış da. Aha, seni gördüm. Sen bir, bu iki. Sen nereden geldin? Sisler çok işe yarıyor. Kim diyor sisleri almayın? Ben demiyorum açıkçası. Kaç kere ortada kaldım Karakin dedi. Sisler işe, işe yaramadı. Lan! Gel lan buraya.
Bak sen bana vurma. Lan daha ne kar doksan sekiz deniyorsun?
Orada bir M P'lerim var.
Neredesin? Nereye kaçtın lan? Ben bu arada oyunda böyle bir kaçma yok. Yani bu kadar korkacağını bilsem. Ya hayır hayır hayır. Elim kaydı. Öyle bir ölme yok ya oyunda. Aynen abi, o adam bir o, bu adam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Çok eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Full kavgalı. Hmm, ne diyebilirim? Bay bay. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.